Herkese merhabalar. Tasarımcının Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nişastalı kurabiye tarifini paylaşacağım. Hazırsanız yapılışına geçelim. İlk önce kurabiyemizin hamurunu yoğuralım. 150 gram tereyağı, 1 adet yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri ekleyelim ve bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı mısır nişastası. Mısır nişastası yerine buğday nişastasını da kullanabilirsiniz. 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, 3 su bardağı un. Unu yavaş yavaş ekleyelim ve elimize yapışmaz bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve elimizde yuvarlayalım ve pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Hamurumuz bitene kadar böyle devam edelim. Bir bıçak yardımıyla kurabiyemize şekil verelim. Önceden ısıtılmış 160 derecede 15 dakika pişirelim. Fırından çıkardığımız kurabiyeleri soğumaya bırakalım. Soğuyan kurabiyeleri servis edebiliriz. Ben pudra şekeriyle servis ettim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.